Dikkat edin! Salih amellerinizi başkalarına gösteriş maksadıyla yapmayın. Aksi halde semavi babanız Allah'tan mükafat alamazsınız. Fakirlere yardım ettiğiniz zaman bunu herkese duyurmayın. İkiyüzlüler gibi davranmayın. Onlar birine yardım edecekleri zaman bunu havralarda ve sokaklarda tantanayla yapıyorlar. Çünkü insanların takdirini kazanmak istiyorlar. Emin olun, alacakları tek mükafat budur. Fakat sen fakir birine yardım ettiğin zaman ne yaptığını en yakın arkadaşın bile bilmesin. Yardımın gizli kalsın. O zaman gizlide yapılanı gören semavi baban seni mükafatlandıracaktır. Dua ettiğiniz zaman ikiyüzlüler gibi davranmayın. Onlar havralarda ve sokak başlarında durup yüksek sesle dua etmeye bayılırlar. İnsanlar onları görsün istiyorlar. Emin olun, alacakları tek mükafat budur. Fakat sen dua ettiğin zaman odana git ve kapıyı kapa. Gözle görülmeyen semavi babana dua et. O zaman semavi baban kapalı yerde yaptığın duayı duyacak ve seni mükafatlandıracaktır. Duanız müşriklerin duasına benzemesin. Onlar hep aynı sözleri tekrarlayıp dururlar. Laf kalabalığı yaparak işitileceklerini sanırlar. Siz onlar gibi olmayın. Semavi babanız siz daha istemeden önce neye muhtaç olduğunuzu zaten bilir. Sizin duanız şöyle olsun. Semavi babamız, ismin takdis edilsin. Hükümranlığın gelsin. Semada olduğu gibi yeryüzünde de iraden olsun. Her gün bize rızkımızı ver. Bize kötülük yapanları affettiğimiz gibi sen de bizim günahlarımızı affet. Ayartılmamıza izin verme. Bizi kötü olandan koru. Evet, eğer insanların size yaptığı kötülükleri bağışlarsanız, semavi babanız da sizi bağışlayacaktır. Fakat bağışlamazsanız, o zaman semavi babanız da sizi bağışlamayacaktır. Oruç tuttuğunuz zaman ikiyüzlülerin yaptığı gibi surat asmayın. Onlar oruçlu oldukları anlaşılsın diye miskin görünürler. Emin olun, alacakları tek mükafat budur. Fakat sen oruç tuttuğunda başına yağ sürüp yüzünü yıka. Böylece gözle görülmeyen semavi babandan başka kimse oruç tuttuğunu anlamaz. O zaman gizlide yapılanı gören semavi baban seni mükafatlandıracaktır. Kendinize dünyevi servet biriktirmeyin. Çünkü güve ve pas onu yiyip bitirir. Ya da hırsızlar girip onu çalar. Bunun yerine